Ayağında herhalde de araçta gezerken işte yerde çırpınan bir şey fark etti. Baba kuş var çırpınıyor dedi. Bakalım mı dedi. Bakalım dedim. Ondan sonra baktık ki işte yaralı bir ebabil kuşu. Onu aldık. Baktık yaralanmış, kediler falan herhalde saldırmış biraz gözünü, ayağını, işte boynunun etrafını falan biraz yaralamışlar. Aldık, eve götürdük. Biraz çamur içindeydi, yıkadık. Yıkadıktan sonra da gözüne, işte vücuduna antibiyotik krem sürdük. Pansuman yaptık. Ondan sonra sucuk ve suyla besledik. Haydi diye bir uygulama varmış. Onu yükledik telefonumuza. Oradan ekiplerimize çağrıda bulunduk. Gelmelerini bekliyoruz.
Ya bayağı heyecanlandım yani. Ebabil olduğunda anlamadım. Kırlangıçtır dedim, başka bir kuştur dedim. Anladım ondan sonra ebabil olduğunu. Biraz şaşırdım. Eve getirince de öyle oldu yani. Eve getirince daha çok şaşırdım, daha çok gördüğüm için. Öyle yani.
Bir de
Gözü de açık.
Açık ama şu gözü böyle biraz bir kırmızı gibi. Ya böyle hep tetikte. Of. Allah. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler hocam.
Merhaba.
Yaralı bir kuş bulduk yavru. Ebabil kuşu. Hoş geldiniz.
Kendiliğinden yaralıydı değil mi? Birisi zarar vermedi hayvana.
Yok, bunu büyük ihtimalle kediler falan yaralamıştı.
Biz bu kuşun tedavisi yapıldıktan sonra normal doğal ortamına tekrardan bırakılmasını sağlayacağız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Duyarlılığınız ilginiz için. Bay bay. 4694 merkez efendim, bu Kültür Park içerisindeki yaralı kuşu aldık. Milli parklara teslim etmek üzere geçiyoruz. Tamam, bilginiz olsun.